Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepinize hayırlı işler, hayırlı sabahlar, hayırlı günler. Arkadaşlar yayınımızın konu başlığı evvela bizim içimizdekiler düzelecek. Evvela bizim içimizdeki eğriler düzelecek, çürükler ayıklanacak. Çünkü eğrinin, çürüğün bizim içimizde yeri yok. Hani derler ya, üzüm üzüme baka baka kararır ya da ya huyundan ya suyundan bir şeyler geçer, Allah korusun arkadaşlara, bizlere, toplumumuza. Dolayısıyla içimizdeki eğrileri temizlemekle, çürükleri temizlemekle bu işe başladık, başlıyoruz, devam ediyoruz ve edeceğiz. Yani bu sadece operatör olan, yani bizden olduğunu söyleyen, meslektaşımız olduğunu söyleyen kişilerle değil, yine bu sektörde işveren olduğunu söyleyen ama maalesef meslektaşlarımızı mağdur eden, türlü türlü oyunlar oynamaya çalışan, vicdanı, merhameti olmayan, yasayı, kanunu bilmeyen, bildiği halde tanımayan kişileri iş makinesi operatörü ya da bu sektörün işvereniymiş, taşeronuymuş hiç önemli değil. Yani eğri kimse düzelecek, temizlenecek. Birkaç gün önce bu mücadeleyi sulandırmaya, baltalamaya çalışanların içerisinde bir tayfa var, birkaç tayfa var. Zaman zaman bunlar oldu, olacak da ileride. Biz ne kadar <clears throat> bu şeyde, alanda bu mücadele güçlendiğimiz sürece bunların da sayısı artacak. Problem değil. Yani bunların böyle ciyaklaması tabiri caizse bize hız verir. Sağda solda şu anda bizim dedikodumuzu iftiraya, çamur atma, karalama çalışmaları yapanlar sadece Timoder'in tanıtımını yapar. Haberdar olmayan arkadaşlara ya da konuştukça konuştukça mesnetsiz, dayanaksız bu iddialar, dedikodular, algılar Timoder'e kazandırır, sizlere, bizlere kazandırır. Şimdi bu kişilere ben şu soruyu sormak istiyorum. Dün evvelsi gün Ankara'ya gelip de bir tayfa, isimlere takılmayacağım bundan sonra, bir tayfa geliyor oraya, diyor ki işte Timoder feza sürücü kursuyla işbirliği yapmış, bilmem operatör yetiştiriyormuş, bilmem ucuz operatör gönderecekmiş filan falan bir sürü şeyler var. Bu kişilere soruyorum, Timoder'in kurulduğu günden bu tarafa muhatap kurum olan Milli Eğitim'e, muhatap kurumlar olan özel iş makinesi operatörlük kurslarına, Çalışma Bakanlığı'na, diğer kurumlara yapmış olduğu müracaatlar içerisinde evvela bu iş makinesi operatörlerinin düzgün bir şekilde yetiştirilmesi gerektiği, her belgeyi alan sahaya çıkmaması gerektiği, belgeyle operatörlük yapılamayacağı, operatör olacak olan kişilerin evvela kişilik, karakter sahibi, ahlak sahibi olması gerektiği, kötü alışkanlıkları, efendim farklı müptelası olduğu şekilde kötü alışkanlıkları olanların bu sektörde yer alamayacağı, almaması gerektiği, yine aynı şekilde işverenlerin belirli bir Belirli şartlara sahip olması, yani iş ahlakı, efendim işte ticari ahlak vesaire, kişilik, karakter. Bunlarla ilgili de topyekün bir mücadeleyi sürdürüyor. En son bir 3-4 gün önce Milli Eğitim Bakanlığı'na vermiş olduğumuz iş makinesi operatörlerinin mesleğimizin değer ve itibarının geriye kazanılması için iş makinesi operatörlerinin hangi şartlarda olunması, hangi eğitimleri alması, kimlerin operatör olup olamayacağı, sahadaki yaşadığımız sıkıntıları örnek göstererek o gerekçelerle <clears throat> verdiğimiz yazıyı bu tayfadan okuyan olmuş mu? Bunlara bir sorun. Ya da bu tayfanın, bu sektörün derlenip toparlanması, emeğimizin karşılığı maaşlarımızın gerçek değerden alabilmemiz, sosyal haklarımızdan faydalanabilmemiz için bu tayfa nerede nasıl bir çalışma yapmış? Yine aynı bu şekilde bu tayfa ya da işverenler kendileri gibi bunu bir eğlence, bunu bir iş gibi görerek sosyal medya üzerinden akla gelmedik oyunlarla birbirlerinin peşine düşüp birbirlerinin çukurunu kazan yine bunlar değil mi? Dolayısıyla arkadaşlar, bu bizim mesleğimizin derlenip toparlanması, daha doğrusu hak ettiği seviyeye gelmesi bizlerin elinde diyoruz hep. Niye? Arkadaşlar, bizler belgeli, bakın belgeli çok önemli meslek icra eden kişileriz. Meslek erbaplarıyız. Bizim sektörümüzle ilgili bu belge sahipleri denetleniyor mu? Bu belgeyi alanlar alırken, aldıktan sonra çalışırken, çalışma esnasında denetleniyor mu? Bunlara ceza kesen bir kurum kuruluş var mı? Yani örnek olarak söylüyorum, sürücü ehliyeti olanlar trafikte, efendim yollarda seyrettiği zaman o yolları kullanırken kimler tarafından denetleniyor? Trafik polisleri, jandarma, yani kolluk güçleri tarafından denetleniyor. Gerekse ceza kesiliyor vesaire. Bizim sektörümüzde bu olmadığı için, işte meydan boş olduğu için her türlü Ali Cengiz oyunu oynanıyor. Operatör de yapıyor bunu, işveren de yapıyor. Tabii işveren çok fazla yapıyor. Yani 100 işverenin 99'u yapıyor. 100 operatörün, örnek veriyorum, bu oyunda işte 5'i 10'u yapıyor. Ya da düzensizliği yapıyor. Biz bunlara ceza kesecek bir sistem getireceğiz. Gelmek zorunda. Çok mağduriyet var çünkü. Gelmek zorunda. Ha, ceza kesilecek sistem derken kimlere nasıl ceza kesileceğiyle ilgili de kısa açıklama yapalım. İşte bu sektörü, bu çalışmaları, sahayı, arkadaşlarını ellerindeki sosyal medya imkanlarıyla sadece, bakın kişilik, karakter, bilgi, emek, çaba yok. Sosyal medya imkanlarıyla akıllı cep telefonları sayesinde ortalığı karıştıran, kendi menfaatleri için yapmayacakları oynamayacakları oyun kalmayan bu menfaatçiler, bu eğriler, bu sahtekarlar, hatta bu kadar ileri gidiyorum, sahtekar bunlar. Ellerindeki cep telefonu imkanıyla yapıyorlar bunları. Ama bunlara da bir ceza kesilecek. Nasıl kesilecek?
İşverenleri de bu konuda biz duyarlılığa davet ediyoruz. Ama taş gibi olacak böyle. Her şeye uyacak, yasaya kanuna uyacak, bizi de uyduracak. Benim ne demek istediğimi herkes biliyor. Benim ne demek istediğimi herkes bal gibi biliyor. Kendi aralarında sosyal medyada orada burada konuşmakla hiçbir şey elde edemezler. Zaten birçoğunun yaşına başına baktığın zaman orada da bir sıkıntı var. Daha dünkü çocuklar. O ayrı bir şey. Ama bu sektörde 20 yılda hizmet vermiş olsa, efendim 40-50 yaşında olsa, 20 yaşında da olsa, 20 günlükte buraya gelmiş olsa herkes düzgün olmak zorunda. Herkes düzgün olmak zorunda. Toplu İş Makineleri Operatörler Derneği'ne kimseye çamur atamaz, toz konduramaz. Bunlara biz müsaade etmeyiz. Ha daha önce yapmışsınızdır. Bazı dernekler kurulmuştur, şunlar bunlar olmuştur. Kuranlar belki mücadelesini yapamadı ya da sizlerle baş edemedi. Ya da onlar da sizin gibiydi. Yani bunları siz söylüyorsunuz. Şuradan şunu aldılar, buradan bunu aldılar. Arkadaşımızı işe göndermediler, öbürünü torpil yaptılar, bunu bilmem ne yaptılar. Torpil de nasıl yapılabiliyorsa. Dün geçti arkadaşlar. Sizin o bildiğiniz zaman o kaldı o. Hani derler eski camlar bardak oldu. Eski çamlar bardak mı oldu? Camlar mı <laughs> bardak oldu? Çamlar veya camlar her neyse. Yani şunu demeye çalışıyorum. Dün geçti. Dünün güneşiyle rahmetli Süleyman Demirel'in sözü. Dünün güneşle bugünün çamaşırı kurutulmaz. Dünkü eksiler, artılar orada kaldı. Bugün farklı bir ortamdayız. Farklı imkanlara sahibiz. Timoder diye sektörün çok ciddi bir kuruluşu var. Sektörün tek kurumu var, kuruluşu var. Hedefi, yolu belli. Hiçbir konuda gözünü budaktan sakınmaz. Meslektaşlarının geleceği için, hak, hukuk için, adalet için kendi meslektaşı da buraya yanlış yaparsa, eğri durursa ya doğrultur, ya doğrultur ya da yolundan, yanından çeker atar. O yüzden arkadaşlar mesleğimize sahip çıkalım, birbirimize sahip çıkalım. Evvel Allah'ın izniyle çok güzel günler, çok güzel yarınlar bizleri bekliyor. Bugün cumartesi günü Ermenek Kavşağı yakınında bulunan bir kafe konumunu paylaştık. Orada akşam saat 20'den sonra Antalya bölgede bulunan meslektaşlarımızı çay içmeye davet ediyoruz. Sahada yaşadıklarımızı birbirimize kısa sohbet, işte sorun çözüm neyse öneri, fikir, onlar paylaşılacak. Bir de her zaman söylüyoruz, son zamanlarda sıkça söylemeye başladık. Önümüzdeki günlerde inşallah kuruluşunu yapıp faaliyete geçeceğimiz sahada icraatlarına başlayacak olan Timosen'i, yani bizlerin <clears throat> temsil edeceği sendikayı da burada ön çalışmaları, kuruluş çalışmalarıyla ilgili efendim istişare yapacağız. Hepinizi bu toplantıya davet ediyorum. Gelin bir çayımızı içelim, için hem tanışmış olalım. Hep birlikte bu sorunları çözmek için biz herkesin bu çorbada tuzu olmasını bekliyoruz. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum arkadaşlar.